AK Parti Genel Merkezi de Adalet Bakanlığı ve UYAP üzerinden Yalova'da son yıllarda zihinsel engelli olduğu gerekçesiyle vasi kararı alanların listesini döktü. Artık Türkiye biliyorsunuz bilgisayar çağında her işlemini çok kısa zamanda yapabilen bir ülke. Daktilo siparişine gerek yok artık, yani bilgisayar düzeni üzerinden gidiyoruz. Yani hem vasi kararı olan hem de seçmen listesinde var olan 40 küsür kişinin biz dilekçesini Yüksek Seçim Kurulu'na verdik. Bunların vasi kararları var ve bunlar seçmen listesinde mevcuttur. Bunların kontrol edilmesi diye. Bu kontrol, bunun haricinde sandıkta görevli asker ve ölmüşte toplamında 63 kişilik bir müracaat yapıldı Yüksek Seçim Kurulu'na. Ama yaptığımız müracaat tamamen demin söylediğim prosedür ve zaman planlaması içinde gerçekleşmiştir. Yani UYAP'tan aldığımız ve seçmen listesinde var olanları listesi verildi. Bunlardan 11 tanesinin oy kullandığını Yüksek Seçim Kurulu Yalova İlçe Seçim Kurulu'na bunların oyu kullanıp kullanmadığını kontrol edin yazısını yazdıktan sonra Yalova İlçe Seçim Kurulu da bunun 11 tanesinin oy kullandığını tespit etti. O kullandığı 11 tane, kullanılan 11 tane oyun 9 tanesinin vasi mahkeme kararlarının belgesini de ekleyerek Ankara'ya yolladı. Sadece 2 tanesinin her ne kadar UYAP'ta varsa da, mahkeme kararı var olduğu UYAP'ta yazılsa da 2 tanesini Yalova İlçe Seçim Kurulu burada sulh hukuk mahkemelerinden kararını bulamadı. Yani mahkeme kararının aslını bulamadı. Yani Ankara'ya Yüksek Seçim Kurulu'na 11 tane oy kullanmış zihinsel engelli vasi kararı olan belgesi şu an Yüksek Seçim Kurulu'nun önünde. Ve şu an Yüksek Seçim Kurulu'nda bu 11 tane karara göre seçimi ertelenip ertelenmeyeceği kararını vermesini bekliyoruz. Dikkat ederseniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki iddiası var bu 11 oyla ilgili. 4 tanesinin mahkeme her ne kadar kısıtlı olması gerektiği kararını verdiyse de ve bu kararları 30 Mart tarihinden evvel verdiyse de 4 tanesinin mahkemenin yazısını 30 Mart'tan birkaç gün sonra yazdığını iddia ederek bu dördünün bu hesaba katılmaması gerektiğini iddia ediyorlar. Bize göre doğru değil. Neden doğru değil? Mahkeme kararı verdiği andan itibaren o şahıs kısıtlı olur. Yani şöyle düşünün, o kısıtlı şahıs mahkeme kararı verdikten sonra yazı resmen yazılmamış olsa dahi o an bir suç işlese Suç ehliyeti var mı? Yok. Yani mahkemenin kısıtlı verdiği karar anı geçerlidir. Yazı bir ay sonra da yazılabilir, 3 ay sonra da yapılabilir. Artık o suç işleme ehliyetine sahip değildir. Mahkeme kısıtlı verdiği an. Ama CHP'nin iddiasıdır bu. Tabii bu iddianın karşılığını Yüksek Seçim Kurulu değerlendirecektir. Biz neticede yorum yapıyoruz. Onlar öyle söylüyor, biz de böyle söylüyoruz. Cenab-ı Allah benim de affıma söz konusu olmayacak olan kul hakkı diye tanımladığı şey iftiradır. O da kul hakkıdır. O anca iftira attığınız insandan o hakkın affını dileyebilirsiniz. Sadece Cenab-ı Allah onu benden de dilemeyin demiş. Ve arkadaşlar 2 haftadan beri o koltukta otururken kampanyada yaptıkları gibi iftira ve karalamalara devam ediyorlar. Yemekler dediler. Şu an elimizde belgeler yok. Ama sadece ben yaptığım toplantıları biliyorum. Ve toplantılarla ilgili iddiayla bir şey söylüyorum. 3 türlü yemek olduğunu söylemiştim sizlere. Biri fakir öğrenciler, ihtiyaç sahibi öğrenciler. Biri fakirler, biri de belediyenin yaptığı istişari toplantılar. Bahsettikleri 900 küsur milyarlık yemek faturasının yaklaşık 420 milyarı fakir öğrenci ve fakir insanların yemeğinin faturası. Yani bahsedilen faturanın yarısı diyelim, 3 aşağı 5 yukarı. Ve devam etmektedir bunu. Yani kesilmemiştir ve devam etmektedir. Bu insanları ifşa etmek herhalde vicdanlarına kalan bir şeydir. Geri kalan yarısı dediğim gibi belediyenin yaptığı farklı toplantılarla, istişari toplantılar, bilgilendirme toplantıları, protokol yemekleri gibi gibi çeşitlemeleri vardır bunun. Bize esas kamuoyu oluşturarak suçlamaya çalıştıkları şey, hani bu pilav üstü, kavurma da değil, tavuk gerçi onlar ama yani kavurmayı nereden çıkarmışlar onu da bilmiyorum. Evet, biz bu tip toplantıları her sene yaptık, bu sefer de yaptık. Ama iddiayla söylediğim şey, bu toplantılardan biz bu sonbahardan seçim sürecine kadar böyle 53 tane toplantı yapmışız. 53 tane toplantı yapmışız ve yaklaşık 15.000 kişi bu toplantılara katılmış. Bu toplantılarının en son yapılanı 10 Şubat tarihinde yapılmış.
Çok açık bir tarih veriyor. 10 Şubat tarihinden geriye dönülerek bu bahsedilen bilgilendirme, yani halk meclislerini, mahalleleri, insanları, sivil toplum örgütlerini bilgilendirme toplantıları, belediyenin çalışma ve hizmetlerini ve projelerini paylaştığı toplantıların en sonuncusu 10 Şubat'ta yapılmış. Peki konu nedir? Konu şudur. Mart ayında, yani seçim kampanyasında bunları yaptılar. Bir seçim kampanyasına 15 Şubat'ta başladı. Hatırlıyorsunuz, hepinizin arşivlerinde bunlar var. Biz seçim kampanyamıza 15 Şubat'ta hatta yürüyüşle başladık. Değil mi? Seçim yürüyüşüyle kampanyayı başlatıyoruz dedik. 15 Şubat'tan sonra bu bahsi konulan yemeklerin belediye tarafından ödenmesi veya bunların organize edilmesi söz konusu değildir. Çünkü en son organizasyon 10 Şubat'ta yaptık. Peki 15 Şubat'tan sonra hiç yemek işi yapmadık mı? Yaptık. Onların da parasını parti ödedi. Veya başka bir şey söyle, başka bir gece daha söyleyeyim. Mesela Erzincanlılar Gecesi. Benim de işim vardı. Ben de gidemedim o gece.